Selam Kanzi, ne haber? Nasılsın? Nasıl gidiyor? İyi misin? Hoş musun? En son burada ne oldu biliyor musunuz? Cayır cayır yandı bu. Bu evladım diyorum, Peder Bey. Cozuttu, kafayı yedi. Şimdi asansöre gitmem lazım. Bunlar bana ısırmıyor değil mi bunlar? Aa, peder mi lan bu? Peder yanıyor ha. Buradan gidiyorum. Çıktım bakalım taşın üstüne. Arkadaş, bu arada izlemeden geçme. Gel vatandaş, gel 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 Kanzi gel. Bir tane de orada böyle bak, bir tane işaret var. Like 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 like. Ona bir bas. Bir bas. Şu tutkarta basma. Bak şimdi gidiyorum. Save orospu çocuğu. Lan nereye gidiyor? Ananı sikeyim. Geliyor. Ne diyor lan anamı? Küfür etti lan ha giderken. Kırıyor. Burayı mı kırıyor? Nereye kırdı lan bu ayı? Lan ayı. Koşuyor. Ananı sikeyim. <laughs> Geliyor geliyor geliyor. Orospu çocuğu gel lan. Ay yarrağıydık. Gördü mü beni? Senin ben. Aha. Öldürdün beni. Geliyor. Ananı avradını sikeyim seni. Gel orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Ananın amına. Ulan nereye gidiyor? Çık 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 çık. Senin ben enişteni sikeyim. Aklımı götüme soktu ya. Pil var mı? Pil galiba yok. Pil galiba yok. Anahtarı aldım mı lan ben? Aldım ya. Aldım aldım, almaz olur muyum ya?
Şimdi gidiyoruz. Asansöre bastım. O da bana bastı. Az daha yakalanıyordum ya. Elim götüm titredi ya. İniyoruz mu? Neredeyim lan? Burası neresi lan? Ananı sikeyim. Etme eşekten muhabbet. Küstürürsün. Silme dallaşanı. Kestirirsin. <laughs> Telefon sesi duydum. Az ne zıplayabiliyorum ne eğilebiliyorum. Another way out. Oğlum orospu çocuğu. Ana! Bu ne lan? Karlar ülkesi mi? Bembeyaz lan ortalık. Eğilebiliyor mu? Eğiliyor. Zıplıyorum da. No, bu ne lan? Şöyle bir fotoğraf alayım buranın. Burası giriş. Ananı sikeyim. Ne olmuş lan burada böyle? O ne lan, kamera mı? Aa, girebiliyor mu? Ana. Kardeş. Kendine sakso çekiyor ya. Tövbe estağfurullah ya. He, Frankenstein dediysen ben kapatırım abi. Abi ne olmuş buna? La kardeş kalk kalk. İşte geldim gidiyorum. Oğlum Allah Allah. Neler olmuş ya kardeş? He? Kamera var. Bende de var. Geldik şimdi zurnanın zor dediği yere. Zort diyen zurna. Ananı avradınız. Kahvesini de içmiş bari iyi. İlaçlarımı içmedim bugün. İçmem lazım. Abi ne olmuş bunlarda ya? Bu ne lan? Piknik tüpü mü? İşte gel abi. Aa, akciğer. Ciğer, akciğer röntgeni. Bu ne ki acaba bu? Ne lan bu? Kol, dalak, malak. Bu da ya. İşte geldik. Hep kahve var. Kahveler içilmemiş.
Germe beni. Beni germe. Çok. O neydi? O neydi lan? Rica ediyorum beni germe. Çok rica ediyorum. Allah Allah. Ana dışarısı. Oğlum bir kırın lan şu camı, bir kır lan, bir kafa at, bir at kendini ya. Burası yeşil renkli. Buradan mı gideceğim acaba? Karar veremedim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ananı sikeyim. Korktum lan. Allah Allah. Ananı sikeyim. Korktum lan. Ananı avradını. Oğlum şurada bir şey var. Geliyor. Oğlum bana geliyor lan. Ya kardeş. Otur bir konuşalım ya. La nereye gideyim nereye? La gözünü seveyim nereye gideyim ya? Ananın amına. Aha. Ana. Tırmala beni yatır. Oğlum ben açmadım kamerayı, kendi açtı lan. Aha. Kendi açtı lan. Ananı avradını. Ananı. Küçük domuzcun boku çıktı. Ne oldu lan öyle? Ben buradan mı geldim? <clears throat> Ben buradan geldim. Ha buradayım. Lan dayı.
I know, I know. I'm supposed to be dead.
Biliyorum biliyorum diyor. He, onu arkamdaki ne lan senin?
Such luck. I am older than sin, but somehow the only one left.
Simbat mı?
Because of Billy. He takes care of me. He may think I'm his father.
Dayı sen
He certainly loves me.
bir tane daha benziyorsun ama.
Do you know what the symbol represents?
Ne?
The horns of a nanohazard.
Microscopic machines. Technology we have had for decades but for my study.
Ha. Sen nerenle konuşuyorsun ya?
But in my research, a workaround. Turning the cells in the human body into nanofactories. It's the natural function of cells to produce molecules. But through psychosomatic direction, we engineered the precise molecules necessary.
Allah Allah. Hadi ya.
Mind, move a body. It was foolish and wrong to think we could control it. To use madmen to make something so strong.
Allah Allah.
You have to stop him to murder Billy.
Nasıl durdurayım ben onu?
Turn off his life support, his anesthesia. You have to undo what I've done. No one can get out of this place while he lives.
Ya dayı.
You must kill him.
Sen ne diyorsun ya? Çatır çutur domuz gibi adamı indirdi ya. Laboratuvarı mı bul dedi. Ne dedi bu bana ya?
We achieved something like this in 1944.
Heh.
Those fascists thought it was spirits, and I let them believe it.
Faşist miydi?
Let them kill themselves, thinking there was some kind of afterlife now in promised.
Yok dayı sen yalan söylüyorsun ya. Sen yalan söylüyorsun. Nereden gideceğim ben?
He would win.
Ananı sikeyim. Aha. Buradan mı? Amına koyayım, oradan rüzgar sesi geliyor. Gitmem oraya. Hele kardeş. Ot musan? Bok musan? Abi kola var mı? Var. Yemekhaneymiş burası bak. Allah korkmadım değil yani bir açarken. Adam sıçarken ne yapmışlar adam ya. Ananı sikeyim. Oğlum geliyor gibi bu ya. Oğlum bu. Orospu çocuğu. Lan nereye gidiyor? Lan Allah aşkına nereye gidiyor? Ananı sikeyim seni. Ne yapıyor? Sikiyor mu bu? Ne yapıyor bu? Sikti galiba. Sikerek öldü. Ana laboratuvara git diyor. Ana laboratuvar nerede ama? Ben buraya gidince bu geliyor.
Buldun mu? Yo. Abi ananı sikeyim. Allah. <laughs> Gelme. Gelme. O arkada ben önde koşuyorum. Ne lan böyle? Nereye gidiyor? Kapıdan geçiyor mu bu? Koş koş sikerler. Lan nereden gidiyor? Geldim bu orospu çocuğu. Siktir. Aa osurdu. Adam yarrağı yemiş orada. Ne oluyor oğlum? Oğlum ne avradınız? Ne yapmış oğlum bunlar ya böyle? Alo. Oğlum orada bir şey var lan. Ne oluyor lan? Aa vernik. Kendi açıldı kapı ha. Yemin ediyorum kendi açıldı kapı. Yine bir vana muhabbeti dönüyor galiba. Vana nerede vana? Ona lan. Ana. Lan deli. Lan deli deli. Vana nerede vana? Senin kafanı sikeyim. Vana. Vana. Buradadır herhalde. Ay aman abi şimdi. Vana ara ya. Oğlum, ben buraya geldim. Gelmedim ya. Rop rup rop rup yani. Nerede bu vana? Daya beni merdivana. Neydi lan modern? Ya siktir git ya. Vana nerede vana?
Vana yok. Vana yok. Şuraya çıkıyor muydum? Aa yukarı. Aa şurada galiba lan. Çıkıyormuşum ya oraya. Nasıl çıkacağım? Vallahi giderken son anda gördüm herhalde. Çevir çevir. Gazı yanmasın gazı gazı. Koş. Geliyor. Orospu çocuğu geliyor. Ananı sikeyim seni neyim ananı ananı. Tövbe estağfurullah ya. Kapıdan geçiyor mu bu ya hala bilmiyorum ama. Geçiyordur herhalde, hayalet kovalı. Ne yapacaktım lan ben? Nereye keseyim? Heh. Kestim mi? Olmuyor mu? Ben nereye gideyim? Ananı sikeyim. Nereye gidiyorum ki ben? Koşuyorum ama. Nereye çıkıyorum amına? Anasından başım döndü. Midem ağrıdı. Doğru mu gittim lan ben? Başladığım yere geri mi döndüm ben? Ne yapacağım şimdi?
Geri mi? Koştur oraya ananı sikeyim. Karanlık beklemiyordum ya. Gölgeler geliyor. Ana. Ananı avradını. Havada yakaladı lan beni. Ne yapıyorsun ya? La kardeş konuşalım ya. Sikti belanı. Dur bir dur. Dur bir ya. Bir gideyim ya. Ananı sikeyim geliyor. Ne yapıyorum şimdi? Oğlum heh oldu. Oho. Kendi açtı kamerayı. Ah siktir. Oğlum bu kadar basit madem niye yakalamadın beni daha önce? Feleğim şaştı bak döndü. Kamerayı bırak kamerayı. Kamera bana zimmetti oğlum. Ha, kamera gitti. Kanzi ne yapıyor bu ya? Ananı içime girdi. İçimde sen kıpır kıpır. Ne oldu şimdi? Parmaklarım yok. Şuna bak ne kadar. Aa, gidiyor. Aa, yürüyemiyor. Nereye gideceğim ki? Buradan mı? Buradan herhalde. Ananı sikeyim. Get out diyor da. Nereden? Gidiyoruz ama nereden Kanzi ya? Buraya mı? Ha, buraya. Emekleyerek geldik buraya bak.
Bir şey oluyor. Ne oluyor lan buna? Aha. Yürü lan yürü. Aa, kamerayı açabiliyorum lan. Kamerayla gidiyorum ben. Ayakta duramıyor ki. Geceden kaldım. Aha. Aha. Lan. Allah'ınız. Oğlum bir...
God in Himmel. You have become the host.
Ne oluyor ya? Öldük. Bu muydu yani? Sizin ben kafanızı sikeyim.